Oğlum şey kapandı, ranked'lar kapandı.
Ranked mı oynuyoruz kardeşim?
Furkan acaba sen de bir...
Flex ranked değil mi?
Evet, flex ranked'lar kanka.
<laughs> Evet.
Ciddi mi bu?
Ciddi.
Furkan'ın dediği şeye bak, ranked mı oynuyor? Gelin TR'de oynayalım.
O zaman TR'de solo queue, duo queue şekli yapalım kanka. TR'de ben yani ligi yeten var mı ki oynamaya?
Benim yeter muhtemelen.
Diamond 2'yim kanka ben TR'de.
Yetmiyor yetmiyor. Adam D2'ye kastı kanka.
Diamond 2 mi? Ana.
Ben TR'de Master da Challenger olacağım utanmasam da benle oynayabilecek yok herhalde burada. Var mı Furkiye?
Yok benim ligim.
O zaman TR Flex yapalım.
TR'de flex yapmayalım bence. Yapalım mı TR'de?
Golf Machine oluruz ama olabilir.
Yani deneyelim bir tane.
Ağır Ghost.
Çok kötülerse siz sen solo queue devam eder.
TR Flex mi? O zaman oylama açalım abi. TR Flex mi? TR Solo Queue mu? Ama gerek yok herhalde oylamaya. Herkes Flex yazıyor kanka. Tamam lan. Ghostlar gelin. TR'ye beklerim Kaan'ım sıradalar. Abi adamlar TR'de Ghost için sıraya girmişler. TR server playlistine geçiyoruz arkadaşlar. Bu playlist'te ağır şampiyonlar oynarken açardık eskiden ve Darius oynarken açardık. Zaten bir de TR'deyiz. İyi olur muhtemelen.
Furkan Ghost yeriz. Çok fazla şey yapmasan.
Adamları mütleyelim mi peki oyuna girerken, yoksa terbiyesizlik yaparlarsa mı mütleyelim?
Terbiyesizlik yaparlarsa ya bence kanka.
Bir de terbiyesizlik yaparsın.
Terbiyesizlikte direkt mütlüyor muyuz? Tamam.
Aynen. İyi oyunlar kardeşim.
Aynen öyle kardeşim.
İyi oyunlar.
Aynen.
Ya da sen mute'la biz takılırız Kaan.
Terbiyesiz herif diyebiliriz.
Sonra nasıl belanı falan filan yazacağım ben adamlara.
O öyle yazma ama adama kanka. Öyle yazarsan adam
Aa.
Ben sadece kendi ekranıma bakayım o zaman. Elwind abi ne haber? Valla iyi ya, iyi olmaya çalışıyoruz işte kardeşim. Aleykümselam Tomura.
Oğlum niye yayından konuşuyorsun?
Az.
Belki ghostlamıyor adamlar.
tamam.
Ne bileyim, alışkanlık Hakan.
Ghostluyor ghostluyor oğlum. Nasıl ghostlamıyor?
Ghostluyordur ya, öyle bir dünya yok.
Manyak mısın ya? Hadi.
Hadi invade Hakan.
Ses ses. Aa bak bozukluk.
Furkan sus. Niye ping atıyorum ben? Ağzım yok mu benim?
TR serverında bug buldum. Girer girmez buldum. İki tane ses var.
Ne oluyor?
Fix please. Riot Games'e bildirelim.
Bende bir tane var kanka.
Bende iki tane ses var kanka. Çalıda olduğunu biliyorum ama çok üzücü yazıyor adam. What?
Oh.
Ghostluyorum mu ta
Furkan benim farklı bir taktiğim
Diyorum
nazikçe söylüyor.
var.
diyorum kanka.
Tamam kardeşim, yap bakayım o taktiği.
Kardeş ne yapıyorsun? Yapma.
Ama
Furkan kim jungle? Furkan bana gelirken hiç söyleme geliyorum diye. Direkt gel.
tamam. Tamam, direkt TP atıyorum.
Gold'um av. Ghostlasam ne olacak diyor.
Ya Hakan diyorum sana hiç dinlemiyorsun. Boşa konuşuyoruz değil mi?
Niye çok önemli bir şeymiş gibi konuşuyorsun?
Tamamdır. Ben Hakan'ı mütliyorum.
Saygısızlık yapıyor.
Harbi. <laughs> Sakin
Furkan?
Oğlum adamları mütleyecektik saygısızlık yaparlarsa bizim takım
beyler.
Furkan ne oldu?
arkadaşları.
Ruh hastası bu da delirdi. Allah Allah.
Hayır ya söylediğim şeyde yanlışlık yok ki.
Ah. Kule altında bekleyen setleri sevmiyorum.
Hakan seni tuttuğu için ağır cezalandırdım adamı.
Neyse.
Furkan mütledi mi beni?
Evet. Al işte terbiyesiz adam.
<laughs>
Bu Syndra ne kadar iyi oynuyor.
Bak ben yayına çıkmak istiyorum bu oyun biraz ilerleyen zamanlarda.
Faker'ın oğlu mu bu?
Yok zaten alıştım Rogu'dan ben. Dakika 3'ten sonra gideceğim mi?
Harbi mi?
<laughs>
O da mı öyle yapıyor kanka?
O klasik zaten, alıştım ben dilenciliğe.
Kaan şuraya ward ne zaman atarsın?
Namımı bilirler.
SS.
AFK AFA.
Şu ward atman lazım.
Helal.
Helal.
Lee Sin burada.
SS.
Helal Elbom.
Lee Sin top'ta.
SS.
Syndra bota yürüdü.
Abi ya. Tamam neyse.
Batu yürüdü yo.
Abi Lee Sin.
Lee Sin top geldi.
Oha bak abi yapmayın.
Tapa yürümüş lan.
Tamam.
Welcome to TR kanka.
Evet.
Merto.
Burası TR. Welcome to cehennem.
Aynen. Gelirim.
Tat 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 tat.
Korkunç koruk moruk, ben korktum bu adamdan.
Ben pushladım burayı ya.
Adam 6 CS. Set neden 6 CS?
Ben sıkıldım biraz ya.
Ben base atayım kanka.
Birbirine karşı pushluyoruz çünkü.
Tamam kanka, ben double crab alıyorum ya. Burada Lee Sin. Top'ta.
Ya yapma kanka ya ama.
Kanka sakin ol Kaan. Sen trade'le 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 kanka. Trade'lemeye devam et. Zık! Bak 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 TP'ye bak.
Hadi.
Buraya push var mı?
Nice
Var.
Tamam TP.
TP.
Ya mid lane böyle oynanır.
Bayılıyorum ya Stans'ın gameplay'ine ya.
Kanka adam az önce mesela Syndra gelirken mid lane öyle mi oynanıyordu Merdem?
Ya o zaman ama push'um yoktu ya benim.
Ben tanklayacağım.
Kendine pushladı.
Oğlum az önce aklıma bir fikir geldi bu arada. Darius'a mesela Presence of Mind rününü alsak. Adama vurdukça mana veren var ya. Sonra bir tane vursak adama abi. Zaten pasiften de kanıyor ya adam.
Ah. Güzel.
Sürekli mana. Nasıl? Çok mantıklı 250 IQ değil mi yoksa bana mı öyle geldi? Kanamayla çalışmıyor enayi yazıyor biri. Nereden biliyorsun kardeş?
Dikkat et komboya kanka. Ben bir Q atacağım arkaya.
Bence sen bilmiyorsun. Enayi.
Hadi İshak kill alalım, mobility almam lazım.
Tamam. Ah!
Aa,
Aga be. Trix kesti onu.
Keser bence de.
<laughs>
Ben söylemedim Furkan'a girerken ya.
Evet kanka, bilsem direkt reaksiyonu çekerdim.
Evet.
ben bota gidiyorum direkt ya.
NT beyler NT.
Ama onu ikimiz de tahmin edebiliriz diye düşündüm, ne bileyim.
Set biraz benim seti izleyip öğrenmen gerek.
Fine fine fine.
Beni duyuyorsan biraz benim seti izle.
Hakan hadi. Seni izletiyoruz.
Ne olsun?
Yayındasın Hakan.
Nerede Hakan?
Helal Hakan.
Helal Hakan. Aa!
Oha adam hit atmıyor abi. Ha.
Hit
Dede.
Oğlum ben Hakan'ı bulamadım haritada.
atmıyor değil, E yedim.
Dede Ç.
Bir saniye, hit atmıyor değilim. Adamın E'si benim hitimi cancel'lıyor Mert.
Dede krem.
Kötü bir oyuncu.
Triye ward'un var mı Kaan'ım?
Anay olsa.
Hareketim izletildi mi demin?
Hayır.
Hayır.
Aga be.
<laughs>
Gold kesip iyi oynadığını sanınca olur giyip. Kardeşim benim kestiğim adamları <laughs> ayırt etmiyorum. Ha gold, ha
Bilerek yaptım biliyorsun değil mi?
Nasıl geri kaçıyorlar?
master. Umurumda değil. İnsanları artık ligine göre şey yapma.
Hoş geldin.
Ben herkesi kesiyorum diyebiliriz yani. Sen goldları kesip iyi oynadığımı san.
Kanka benim Q daha hızlı gelecek.
Ben sadece goldları değil, bu oyundaki bütün ligdeki insanları keserim.
Hı.
Bu nasıl bir oyun yahu?
<laughs>
Kanka yenilmezleri TR'ye taşımak bilemiyorum yani ya.
Biraz fazla geldi TR'ye ya.
Kanka ya,
<laughs>
TR'deki abi adam zaten SS Mert, oyundan SS adam.
set burada, set burada. Oğlum SS at lan. O kadar diyorsun.
Buraya bak.
Aynen.
VV team ben ya.
Bak devam ediyoruz mu? Aa, Furkan'a TR fazla geldi gibi.
Ha.
<laughs>
Karşı support her zamanki gibi too good.
Lan 3-0'ım ne diyorsun? 3-0'ım lan.
Yapacak bir şey yok. Karşı support beni kesiyor her yerde.
<laughs>
Set bırak.
Yapma.
TR bana kalın geldi ya.
Vurma.
Ne olsun, üzülme, sen de geliştirirsin kendini bir gün.
Kanka bırak da çocuk farm alsın Kaan ya.
<laughs> Nereden kaybettim Hakan biliyor musun? Kalın gelen yeri söylüyorum. Guardian Nautilus varmış kanka.
Harbi mi? <laughs> Aftershock olsa.
<laughs> Lee Sin'i keserken Guardian çalıştı.
Kaan topa rağm atamıyorum. Adamı kesme.
Gel mi de.
Hoş geldiniz. Hakan Drake var.
Hayır sen yayın açtıysan geleyim.
Var mı?
<laughs>
Mid mi alsak ya acaba?
Hakan şuradan bir flash.
Oğlum Hakan çok iyi ya.
Helal oğlum.
Oy Hakan çok iyi oynuyor lan.
Eyvallah.
Hakan TR'de star oldu ya.
<laughs> Star.
<laughs> Furkan ejderi de
Beste Plat.
Aa, çaldırdın mı?
çaldırdı.
Adam yapıyordu zaten Hakan. Niye yalan söylüyorsun kanka?
Aman vermiyorum.
Bu arada Blitzcrank kill çalıyor, haberiniz olsun.
Evet. Hakan gel
Hakan Hakan
Yardım edin lan,
bana, gel
Hakan.
yardım edin.
bana. Bana gel.
Evet evet evet, oyna oyna oyna.
Çek çek.
Oyna lan oyna.
Yok hook nasıl ya? Hook yok oğlum, ne istiyorsunuz benden?
Oğlum oynasana.
Hook yok, geri zekalılar.
Oy Mert. Helal. Hakan şuradan çekmedin mi onu?
Kardeşim hook 14 saniye cooldown'ı var. Susun lan.
West'te niye ranked'lar kapanmış ya? Sordunuz mu onu?
Ben sordum Dampi'ye.
Sordum ben ya. Sordum.
Yazdım ben Riot. League of Legends'ı yapan adama yazıyorum şimdi.
League of Legends'ı yapan adam biri Ryze, öbürü Tryndamere.
Helal.
Bunu biliyor muydun Hakan?
Oğlum onlar karakter adı kardeşim.
Kesince oy yazıyor chat, yazık amık yazıyor adam. Ya kardeşim sen burada chat'e yazık diyeceğine oynayışa bak ya.
Lan insan bir ghostlamadan önce bir yetenek seviyesine bakar kardeşim
<laughs> Ha, Mert'e yardım.
Kardeşim yazık yani.
ya. Peki.
Tamam al bunu da.
Öleceğim.
Ben almadım kanka, pasife öldü.
Gir gir.
Ben top lane'e gidip farm alacağım.
Kanka ne yapıyorsun?
Ben ölmek istemiyorum kanka, base atacağım.
Gel gel, red var. Free red Kaan.
<laughs> Öldürecek.
Red yok.
Kaan red.
Adam kaçıyor bak, nasıl kaçıyor adam görüyor musun kanka? Yürüdüğüm an. Kaç oğlum set. Settir git buradan.
Isaac orada işler nasıl ya? Anlat birazcık.
Dümdüz push diyorum sadece.
Sıkıcı.
Aynen.
Sesinde mutsuzluk var adamın.
Bayık gaming.
Naut bota geldi ama siz orada eğlenebilirsiniz.
Ghostlamıyorum, dinliyorum sadece. O da...
Oğlum aynı şey değil mi lan onlar?
Ne yapıyor ya Kaan?
Hayır hayır, sorgulama sorgulama sakın.
Kaan iyice geçiyor artık.
Kaan şurada 2 minyon wave'ini tutsana kanka.
Kanka bana gelecekler. Oha abartma, Singed miyim?
Kaan bak şuraya.
<laughs> Aha arkanda Hakan.
<laughs> Kanka kaçıyormuş gibi yapıyorum.
Geliyorum Hakan sana. Geliyormuş gibi yapıyorum yani. <laughs> Geldim ama.
Ya herkes eğlenceye koşuyor. Ben de geliyorum.
Gel kanki.
Midde aram, hadi midde aram. Karşı takım siz de gelin bari.
Al işte.
Bak bak bak.
<laughs> Set geliyorum oğlum. Kaçarsan sevinirim, yoksa öldüreceğim.
Geliyorum Kaan.
3. Kanka kes bunu Hakan.
Isaac.
Hı.
Dur dur.
Yaparız ha. Ne diyorsun?
Ben hazırım.
Oo!
Aa, oo. Oynadı çocuk. Kanka bıraksaydın keşke ya.
Yok ya kanka, niye bırakalım?
Elwind'den kaçtım diye Instagram'da paylaşıldı.
<laughs>
Bana da oynarsın Isaac sen. Benim tanıdığım Isaac.
Abi adam itina riskili bekletti lan.
Aynen.
Chat'tekiler de seti herkesince oy yazıyor, adam deliriyordur muhtemelen. <laughs> Oy nasıl da kestik ya seti. Oy oy.
Bota teleport. Bota gidiyorum artık set.
Mert gel midde eğlence. Hakan.
Geliyorum kanka.
Direkt mid'e koş. <laughs> Aramı çevirelim. TR'yi doğru oynamamız lazım.
Açılın oğlum, Kaan abiniz goldlara karşı.
Ben Kaan'ı haritada kovalıyorum kanka.
Bak bak ya Hakan.
Kaan 1v3 atıyor.
Hadi
Atamıyorum
Gel gel gel.
Hakan.
kanka, nasıl atabilirim Allah aşkına?
Hakan onu çekemezsen artık bilmiyorum yani. Flash attın çektin. O zaman buna bak Hakan.
Bakıyorum.
Ay.
<laughs>
Aşkın yalanmış.
Ya kardeşim bak, tryhard değilseniz ghostlamayın bak. Adamı yormayın ya ayaküstü.
Aynen abi, böyle ezikseniz vallahi girmeyin Flex'e de bir oynayalım ya.
Ay.
Kuracaklar şimdi TR5 renk yenecekler bizi.
Şimdi boosterları kızdırdık kanka, adamlar toplanacak.
Gelsinler lan, gelsinler
<laughs>
Gelecekler.
kanka.
Hakan dümdüz.
Hakan yarısı sende niye oynuyor?
Tamam lan.
Yapma gözünü seveyim ya.
Hakan Blitz'le 5-0 oynadı diye kalktı ya.
Dedi stance.
Hepsini
Oğlum
Hadi Kaan derken sıkıntı yok da bu Mert niye konuşuyor anlamıyorum bak.
TR'yi hafife almamamız gerekiyor Hakan.
Bence de katılıyorum.
Buradaki insanların
Ya booster gelirse bizi tokatlayabilir cidden ya.
mekanikleri gerçekten iyiler ama adamlar oynamayı bilmiyor. Geliyorum oğlum set.
Hakan <laughs> kill bırakmıyor bize.
<laughs>
Hakan K'dan iyi gözükecek ha.
Hakan TR'de şov yapıyor. YouTube'a içerik çıktı Hakan için.
6-0. İzle şimdi. İzliyor musun?
Adamı öldürme kanka ya.
İzliyor musun? İzliyor musun?
Öldürme şu adamı Kaan.
Bu adamı reportlayalım ya, bilerek beslemeden hesabı anlansın. Tamam, türü veriyorum.
Ya oğlum saçmalama.
TR'de insanları sürekli eziyoruz.
<laughs> Salak.
Sonra onları bilerek beslemeden reportlatıp banlatıyoruz.
İshak beni öldürttü. Report diyorum ben ona.
<laughs>
Bence seti Riot'a şikayet edelim kanka. Bildirim formu oluşturup. <laughs>
<laughs>
Ben LPP'den şikayet edeceğim seti.
Boşa bak, bana neden taktın anlamadım. Ben takmadım ya kardeşim. Karşımda sen olduğun için yani set.
Kanka hem yani oyunda taktın adamı oğlum zaten.
Yo, ben top lane'e gidiyorum, önüme çıkıyor, öldürüyorum kanka, gelmesin o zaman, bota gitsin, ne yapayım.
Aha Lee Sin burada.
Sete bak, iğrenç şampiyon. İstediğin her şeyi fullleyebiliyorsun.
Ben burada duruyorum da.
Anlamadım.
Sylas demek istedi.
Ha.
Pardon.
Yok mu ya?
Kaan sana kill vereyim gel.
Niye duruyor oğlum bunlar?
<laughs> Ne yapıyor?
Hakan arkanda da.
Kaan ölecek.
Abi şuraya gelin de bitirelim Isaac, gözünü seveyim ya.
Hakan da intledi.
Tamam tamam güzel. Birazcık zorlaştırmaları lazım ya, güzel oldu.
Ben öldüm. Tamam tamam, Kaan Penta, Kaan Penta.
<laughs>
Ah, o Q'yu boşa atmamak lazımdı. Ne oluyor oğlum?
Evet. Bir anda Q4'üne değecekti. Aha.
Ay! Ay!
Yakında az daha penta alıyordu.
Bizim jungle niye orada yok ya?
<laughs> Reux hoş geldin abi. Dayyam GG ikinci ayın kutlu olsun,
FF.
GG.
hoş geldin abi. Şimdi yine giriyoruz arkadaşlar bu arada. Yine
TR'ye bir şans daha verelim ya. Doğru, başka şansımız yok.
Başka şansımız yok ki zaten.
Ya şu an başka bir şey yapamayız. Devam.
TR Flex bir oyunda altın 3 olduk. At başlıkları. Bir oyunda altın 3 oluyorsak diğer oyun altın 2, altın 1 plat, diamond bilmem ne diye yükseliyoruz.
Bence de öyle lan.